Günaydın. İş hala boş mu? Hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim?
Şeker mi şaka mı?
Hı? Cadılar Bayramı değil.
Şeker mi şaka mı?
Özür dilerim, size şeker veremem.
O zaman şaka. Yay!
Ne yapıyorsun? Bekle, ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Elleme sakın onu. Hey, yerinizde durun. Bu kadarı yeter. Bütün gün her yeri temizlemekle uğraştım. Ve sizin gibi pis veletlerin ilk günümü mahvetmesine izin vermeyeceğim. Hemen ailenizle görüşmek istiyorum. Neden ağladığını biliyor musun?
Onun babası öldü.
Aa. Hey, bağırdığım için özür dilerim. Sadece kendinize çeki düzen verin.
Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederiz. Bizim de senin için bir hediyemiz vardı.
Aa, sağ olun. Bana Kevin diyebilirsiniz.
Sonra görüşürüz Kevin.
Aa, git üstümden, gidin üstümden.